Bugün aşırı mutluyum çünkü en büyük hayallerimden biri gerçek oldu. Bakın neredeyim. Fuji Dağı'ndayım. Hava bugün biraz bulutlu, o yüzden dağın tepesini çok göremiyorum. Ama belki ilerleyen saatlerde bulutlar dağılırsa daha güzel gözükebilir. Buraya otobüste kendim geldim, turla gelmedim ve her yeri tek başıma kendim gezeceğim. Farklı farklı noktalar var dağı gözlemleyebileceğiniz ve fotoğraflarını çekebileceğiniz. Bu noktaların hepsini ben aslında internetten birazcık araştırma yaparak buldum. ChatGPT'ye <laughs> sordum falan. Şu anda tren istasyonundayım ve aşırı kalabalık burası. Şimdi size her şeyi detaylı anlatacağım. Buraya nasıl geldim, e, nereye gitmeniz lazım, nasıl gideceksiniz, ne kadar tutacak, bu videonun hepsini size açıklayacağım. İlk olarak Tokyo'dan buraya gelmek yaklaşık iki saat sürdü. Otobüsle geldim ve iki bin iki yüz yen ödedim. Otobüs sizi bu tren istasyonunda bırakıyor. Ve burada birbirinden farklı noktalar var gitmeniz gereken. Ama bunlar birbirinden biraz uzak mesafede. Bu yüzden otobüs veya tren kullanmanız gerekecek. İstasyona geldiğinizde burada böyle tur şirketleri var. Sizi alıp bütün önemli noktalara götürüyor. İsterseniz onları kullanabilirsiniz ama ben kendi başıma yapmak istiyorum. Veya burada özel turlar var. Eğer, e, istasyona gelirseniz etrafta bazı insanlar göreceksiniz. Ellerinde böyle tabela tutuyorlar özel tur diye. E, ben birkaç tane gördüm. on beş bin yen fiyatı. Sizi özel olarak istediğiniz yere götürüp bütün gün gezdiriyorlar. Bakın burada bir tane tur var, göstereyim size. Böyle etraftaki tabelalarda farklı etkinlikler için bilet veya birkaç etkinliği ve gözlem noktasını kapsayan turlar bulabilirsiniz. Bazılarında İngilizce açıklama olmadığı için Google Translate kullanmanız gerekiyor. Ama eğer tur kullanmayacaksanız bütün bu noktalara otobüs veya tren kullanarak varabilirsiniz. Kalkış saatlerini kontrol ederek gününüzü planlayın. Çok fazla tabela var her yerde, o yüzden kafa karıştırıcı olabilir. Önceden araştırıp kafanızda bir plan yapmanız daha iyi olur sizin için. Ben bu kırmızı otobüsleri kullanacağım. İstasyondan başlayıp gölün etrafındaki farklı noktalarda duruyor. Toplu taşıma kartınız varsa onu ödeyebilirsiniz veya otobüsün içinde nakit ödeyebilirsiniz. Hangi otobüsün nereden kalktığı da gayet açık. Red Line diye yazmışlar her yerde mesela.
Daha önce Fuji Dağı'na gelmeye çalıştığımda gelememiştim hatırlıyorsanız. Otobüsü kaçırmıştım. Ondan sonra bir kere daha denedim ben gitmeyi. Yine uyanamadım. Bu üçüncü deneyişim. Ee, en son sabah beşte ben saati kontrol ettiğimde. Herhalde beş ile altı arasında birazcık uyumuşum. Saat altıda alarmım çaldı. O kadar kötü hissediyordum ki. Hani dedim ki ya ben uyumaya devam edeyim, gitmeyeyim. Öyle bir düşünce geldi aklıma bir. Dedim ki İpek hayır. Daha önce iki kere iptal ettim zaten bu geziyi. O yüzden kendimi zorladım, kalktım. Ve sonunda buradayım. <laughs> Otobüsü kaçırmadım. Son on dakika kala falan otobüs durağına gittim, biliyor musunuz? Neredeyse kaçırıyordum yine. Çünkü bulamadım otobüsün nereden kalktığını. Neyse. Başardım. Buradayım.
お待たせいたしました。
Japonya'da ulaşım kartlarını hem binerken hem de inerken basmanız gerekiyor bu arada. Çok güzel manzaralar eşliğinde otuz dakikalık bir otobüs yolculuğundan sonra en güzel manzara noktalarından biri olan Oishi Park'ta iniyorum. İstasyondan göle gelmek yaklaşık otuz dakika sürdü ve dört yüz seksen yen ödedim. Tek yön. Biraz pahalı sanki. Bir şey diyeceğim. Çok fazla insan var. Şuna bakar mısınız? Bundan hoşlanmadım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu parktan çıkıp yürüyeceğim. Göl boyunca. Herkes buraya geliyor çünkü burası en meşhur yer ve bu çiçeklerle fotoğraf çekilmek istiyorlar. Ayrıca bütün tur şirketleri de herkesi buraya getiriyor. Bu yüzden bu kadar kalabalık. Ama ben benzer bir görüntüyü biraz ileride de yakalayabilirim yani. O yüzden e, geriye doğru yürüyeceğim şimdi. Çünkü yolda otobüse gelirken bir sürü park gördüm. Hiç kimse yoktu. Gerçekten çok doğru bir karar vermişim. Çünkü o parkın dışına çıktığınızda her yer bomboş ve huzurlu. Şuraya bakar mısınız? Birileri gerçekten bu evde yaşıyor.
Peki nedir bu Fuji Dağı'nın özelliği derseniz? Fuji Dağı Japonya'nın en yüksek dağı ve ayrıca sönmüş bir yanardağ. En son üç yüz yıl önce falan patlamış. Ama aynı zamanda Japonya'da kutsal kabul edilen bir dağ. Bu dağın tepesine tırmanmak Japonya'da hacca gitmek gibi bir şey. Ama turistler için aşırı güzel manzaralar sunan dünyanın en popüler noktalarından biri. Her mevsim ayrı güzel oluyor manzaraları. Baharda kiraz çiçekleri, sonbaharda kırmızı yapraklar. Tabii hava açıkken gitmeniz lazım. Ben böyle bir nokta buldum yürürken. Manzarayı izlerken bir amca kayıkla yanaştı. Yardım edeyim dedim ama kabul etmedi. <laughs> O yüzden amcamı kendi haline bırakıp yürümeye devam ediyorum. Yol sanki yürüdükçe daha da güzelleşiyor. Keşke bisiklet kiralasaymışım dedim. İstasyonun etrafında vardı bisiklet kiralayabileceğiniz yerler. Yine başka bir sahil buldum. Burada insanlar yüzüyordu. Bilmiyorum bu havada nasıl yüzebiliyorlar. Hava bayağı bir rüzgarlı ve kapalı. Ama hiç umurumda değil çünkü gerçekten çok mutluyum şu an. Her şeyin istediğiniz gibi gitmeyeceği ihtimalini aklınızda tutup anın keyfini çıkarmanız lazım. Çok teşekkür ederim kendime anı yaşamayı öğrendiğim için. Ama yine de umarım bu simsiyah bulutlar dağılır bir süre sonra. Ben şimdi yine otobüse bindim, istasyona dönüyorum. Yolda bu meşhur Lawson'ı da gördüm. Fuji Dağı'nın en çok fotoğraflanan yerlerinden biri burası. Eğer vaktim olursa geri döneceğim buraya. Bu arada istasyon sizin merkeziniz olacak. Her seferinde buraya dönüp buradan tekrar başka bir yere geçmeniz gerekiyor gibi düşünün. Aşırı stresli bir yolculuk oldu. Çünkü gölden dönüşte neredeyse otobüsü kaçırıyordum. Tam böyle durağa yürürken otobüsün geldiğini gördüm. Koşmaya başladım. Şoför kapıları kapattı. Kapıya gittim böyle lütfen aç falan diyorum. Neyse ki açtı kapıyı, yakaladım. Bir sonraki otobüs bir saat sonra. Onu kaçırsaydım bütün günüm mahvolacaktı. Ben bugün üç dört yeri falan gezmeyi planlıyordum ama iki tanesini iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü gölde bayağı vakit harcadım. Yani o gölün etrafında yürüyüş yaparken çok keyif alıyordum. Dönmek istemedim artık. Şimdi trene bindim. Ee, trenle ikinci noktaya gideceğim. Adını unuttum şu anda. Şuraya bir yere yazayım. Tek yön üç yüz on yen, gidiş dönüş altı yüz yirmi ödedim. Bana biraz pahalıya patladı ama böyle cüzdanımın suyunu sıkıyorum artık. <laughs> Gerçekten hiç param kalmadı. Benim için çok yorucu bir gün oluyor. Sabah altıda başladım ve buradan Tokyo'ya döneceğim akşam. Döndükten sonra gece on ikide benim otobüsüm var. sekiz saatlik bir yolculuk. Yani benim gece on ikiye kadar ayakta kalmam gerekiyor. Hiç dinlenmeden. Sonrasında sekiz saatlik bir otobüs yolculuğu olacak. Neden derseniz çünkü fakirim.
Bir gece daha hostele para vermek istemedim. Ama olsun, en azından Türkiye'de fakir değilim. Fakirim ama Japonya'da fakirim.
İndikten sonra biraz yürüyüş yapmaya hazır olun. Çıkışta haritada da görebilirsiniz. Şu anda istasyondayız ve bu tepeye gideceğiz. Zaten herkes aynı yöne yürüyor. İnsanları takip etseniz bile bulursunuz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bir on beş dakika falan sürdü parkın girişine gitmek. Şu tabelaları takip ede ede yürümeye devam edin. Sonrasında da yirmi dakikalık bir tırmanış başlıyor. Yaklaşık dört yüz basamak çıkacaksınız. Ama aşırı yorucu değildi. Zaten manzaralar çok güzel olduğu için bayağı keyifli bir tırmanış.
Bu yürüyüş yirmi dak- yirmi dakikalık bir tırmanış olacak. Merdivenle. Bu arada dört yüz basamak ama dört yüz basamağı aralıksız çıkmıyorsunuz. Çünkü yol üzerinde çok güzel <laughs> fotoğraflık yerler var. Ben mesela daha yarısını çıktım herhalde ama üç kere falan durdum fotoğraf çekmek için. Gerçekten yukarı çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor. Çok heyecanlıyım şu anda en tepeye ulaşmak için. Ve insanların birçoğu geri dönüyor şu anda. Bu iyi bir şey. Demek ki yukarısı fazla kalabalık olmayacak. Herkes çoktan geri dönüyor. Ben daha yeni gidiyorum.
Chureito Pagoda, Fuji Dağı manzarasıyla ünlü bir yer. Şu tepede bir manzara noktası var. Bu yapı aslında savaşlarda hayatını kaybeden halk için bir anıt olarak yapılmış ama görüyorsunuz ki şu an turistler için en popüler noktalardan biri. Eğer kiraz çiçekleri döneminde gelirseniz masal gibi bir görüntü yakalayabilirsiniz burada.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şimdi treni yakalamam lazım. Saat beş, benim otobüsüm bir saat yirmi dakika içinde. Benim buradan aşağı inmem lazım önce. Ondan sonra treni <laughs> yakalamam ve istasyona gitmem lazım. Yani otobüs kaçırmak benim artık alışkanlığım oldu. Ne zaman bir yere gidecek olsam, böyle bir bilet almış olsam falan hep koştura koştura gidiyorum. Son dakikada yakalıyorum falan. Yani ne kadar erken kalkarsam kalkayım bir de. Ne kadar erken hazırlanırsam hazırlanayım. Hep bir şey oluyor, geç kalıyorum. Neyse şimdi Artık video çekmeyi bırakıp koştura koştura geri dönmem lazım. İnşallah kaçırmam. Çok para verdim.
İstasyona biraz erken vardığım için Lawson'a da bir beş dakika falan uğrayabildim. Ama burada bayağı bir fotoğraf sırası var. O yüzden benim çok fazla bekleyecek vaktim yok. Böyle başkalarını çektim, geri dönüyorum.
Otobüsü kaçırmadığıma inanamıyorum. Şu anda yirmi dakika var otobüse. Tuvalete bile gidecek vaktim oldu yani. Bugün cidden çok güzel bir gündü. İlk başta hava bulutluydu. Böyle dağı tam göremeyeceğim zannediyordum. Ama sonradan güneş açtı. Toplamda ne kadar harcadığımı paylaşacağım. Şu anda kafamda hesaplayamıyorum ama sonradan hesaplayıp şurada bir yere yazayım. <laughs> Toplamda ne kadar harcadım. Şimdi Tokyo'ya dönüyorum. Otobüse biraz erken gideyim de garanti olsun. <laughs> Kaçırmak istemiyorum.
Şimdi Kyoto'ya doğru yola çıkacağım. Bu benim Tokyo'dan son videomdu. Kyoto için de gerçekten çok heyecanlıyım. Her pazar günü yeni bir video yükleyeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.